Bir de park, şu Taksim Parkı'nı gösterir misin?
Bir de şu cami yapacağız. Taksim.
Metro.
Camiyi yapacağımız yeri göstereyim ben.
Cami yapacağınız biraz daha yakın.
Camiye dön istersen Aytekin orada.
Bak metro geliyor var ya Enver'cim. Tam onun yanında kiliseler var biliyorsun.
Metro.
Hangi taraftan?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Metro geliyor bak. Metro
Bir dakika.
Metro geliyor.
karşıda.
Şunu takalım, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Metro geliyor.
Sayın Başkan bir dakika.
Ya arkadaş bir dakika, kameraman arkadaş bir dakika. Şöyle biraz alalım mı? Görünmüyorsun.
Ama buradan hem orayı rahat gösterir.
Bir dakika.
Tamam. Enver bir dakika.
Tamam, konuşun demiyor ki.
Metro geliyor yaz.
Şu metro geliyor yazısının olduğu bölge zaten bu iş düşünülmüş olan bölgedir. Ve hakikaten bundan 20 yıl kadar öncesine dayalı bir çalışmadır bu. Ve bu konuda hizmeti geçen, emeği geçen tüm yöneticilere huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyorum. Ve inşallah buranın temelini atmak bize nasip olur. Ben buna inanıyorum.
Tamam. Hayır, bir dakika.
Tamam.
Parmağınızla bize bakın. Bize bakın.